Şimdi de bu güzel oluşumu sağlayan, temellerini atan, dokuzuncu kez burada bu güzel kalabalığı, buradan daha da güzelsiniz, çok güzelsiniz. Bu güzel kalabalığın oluşumunu sağlayanlardan biri, sizler adına konuşmasını yapmak üzere sevgili Karacaova Mübadilleri Platformu'nun önderi Hüseyin Aynalı abimizi kuvvetli alkışlarınızla davetlerimi arz ederim.
Değerli Karacaova mübadilleri ve kıymetli misafirler. Bugün burada atalarımızın yüz yıl önce memleket bildikleri Karacaova'dan zorunlu olarak göç etmek zorunda kalan onların torunları olarak bir aradayız. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Öncelikle aramızda kimlerin nereden geldiğini öğrenelim. Mesela İnegöl Cerrah bir alkışlayabilir mi? Bilecik Vezirhan'dan gelen var mı? Oradan da var. Erdek Ocaklar'dan bir alkış. Bravo. Edirne merkezden gelenler. Meriç Seremköy'den gelen Karacaovalar. Tekirdağ, Şarköy bir alkışlayabilir mi? İzmir Çeşme. Tabii Ildır, Alaçatı hepsi bir arada onlar. Gelibolular alkışlasın lütfen. Sarıyer Gümüşdere Köyü. Sarıyer Bahçeköy. İstanbul Kemerburgaz. Evet, şimdi Karamürsel Yalakdere. Her birinizin burada olması bizler için çok kıymetli. Hepimize atalarımızın hatırasını yaşatmak adına bu anlamlı buluşmaya katıldığınız için yürekten teşekkür ediyorum. Karacaova sadece verimli toprakları ve doğasıyla değil, aynı zamanda insanların misafirperverliği, cesareti ve çalışkanlığıyla da bilinir. Atalarımız Karacaova'dan ayrıldıklarında bu değerleri de yanlarında getirdiler ve bizlere gururla miras bıraktılar. Onların güçlü karakteri, fedakarlıkları ve birbirine olan bağlılıkları bizleri daima ilham kaynağı olmuştur. Karacaovalar her zaman dayanışmanın, birlikteliğin ve kültürel zenginliklerin simgesi olmuştur. Bu vesileyle uzun zamandır görmediğim dostlarımı da görmek, sizlerle yeniden bir araya gelmek beni çok mutlu etti.
Karacaova'nın mirasını birlikte yaşatmak ve atalarımızın izinde onların yaşadıklarını anmak için toplandık. Duygularımızda onların acılarını, sevinçlerini ve umutlarını taşıyoruz. Bu buluşmamız sadece geçmişi anmak için değil, aynı zamanda geleceğe daha güçlü bir şekilde yürümek için de bir vesiledir. Karacaovalı olmak bir ayrıcalıktır. Dayanışmamız, sevgimiz ve kültürümüzle olan bağlılığımız her zaman bizleri güçlü kılacaktır. Atalarımızın bizlere emanet ettiği bu güzel kültürü yaşatmaya, anılarını taze tutmaya devam edeceğiz. Bu buluşmamızın hemen ardından yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını büyük bir gurur ve coşkuyla kutlayacağız. Atalarımızın bu topraklara gelişi ve Cumhuriyet'in bize sunduğu özgürlük, barış ve kardeşlik içinde yaşama imkanı bizlerin sahip çıkmamız gereken en büyük değerlerdir. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyor, Cumhuriyetimizin sonsuza kadar yaşatmasını, yaşamasını diliyoruz. Ayrıca bu buluşmanın gerçekleşmesinde emeği geçen herkese en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün burada olan, uzaklardan gelen ve bu anlamlı buluşmaya katılan herkese teşekkür ederim. Atalarımızı saygıyla anarken aramızdaki bağları daha da güçlendirdiğimiz için hepinizle gurur duyuyorum. Ve buradan bir müjde daha vermek istiyorum. Bir sonraki buluşmamız, konuştuk onlarla, ee, Eylül iki bin yirmi beşte Erdek Ocaklar'da olacaktır. Yine aynı coşku ve heyecanla görüşmek dileğiyle. Hepinizi sevgi, saygı ve Cumhuriyet Bayramı coşkusuyla selamlıyorum.
Evet. Hüseyin Başkan'a kuvvetli alkışlar olsun. Başkanım bir de heyecan var bana, sakin. Çıkmadan önce dedi ki şimdi burada, dedi ki ben çok heyecanlıyım. Sanki profesyonel yıllardır sunuculuk yapıyor gibi. Helal olsun Hüseyin Başkanım sana. Bu hey, bu heyecan olmasa zaten bu kadar insan toplanamaz. Bir heyecan da sizde var. Az önce bir sürü yer saydı. İşinizi, gücünüzü, çoluğunuzu, çocuğunuzu, evinizi bırakıp ta Edirne'ye sınıra geldiniz. Hakikaten helal olsun size. En büyük alkışı da kendinize yapın. Hemşericilik yaptığınız için, kalkıp geldiğiniz için, masraf ettiğiniz için. Evet. Tamam başkanım.